İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımız gönderdi. dokuzuncu sınıf fizik hareket konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları dokuzuncu sınıf Fen Lisesi Fizik Seti ikinci fasikül sayfa altmış altı soru üç. Sorumuz şöyle. Düz bir yolda hareket eden araba gideceği yolun iki bölü beşini kırk kilometre bölü saat, geri kalanı da yüz kilometre bölü saatlik sabit hız ile gidiyor. Arabanın tüm yol boyunca ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir? Şimdi V ortalama dediğimiz ortalama hız nedir arkadaşlar? Yer değiştirme bölü zamandır. Bizim yer değiştirmemiz, biz aracın toplam yoluna, şimdi kesir olarak beş olduğuna göre e, toplam yoluna beş x dersek arkadaşlar. Çünkü yolun önce iki bölü beşini sonra kalan üç bölü beşini gittiğine göre biz yola beş x diyelim. O zaman kırk ile ne kadarlık yolu gider arkadaşlar? iki x'lik yolu kırk ile gider. Biliyorsunuz hız çarpı zaman bize neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi ve alınan yolu veriyor. O zaman aracın süratiyle zamanı çarparsak e, yer değiştirmesi alınan yolu bulduğumuza göre birinci araç için hızımız kaç arkadaşlar? kırk. Buna T bir dersek çarpı T bir eşittir iki x olması lazım. O zaman buradan T biri çekersem ben T bir ne olur arkadaşlar? iki x bölü kırk olur. Aynı şeyi, aynı bilgiyi ikinci kısım için uygularsak ikinci durumdaki hızımız ne? yüz kilometre bölü saat çarpı T iki eşittir üç x olması lazım. Buradan ikinci süreyi T ikiyi çekersem üç x bölü yüz olur arkadaşlar zamanımız. Dolayısıyla bizim toplam süremiz T bir artı T iki süresinde bu yolu alır. O zaman beş x yolunu zaman olarak iki x bölü kırk, özür dilerim, kırklık süresi artı T ikisi üç x bölü yüz dersek arkadaşlar. Buradan payda eşitlersek kırk ile yüz nerede? iki yüz de eşitlenir. Değil mi? iki yüz de eşitlenir. O zaman iki yüz de eşitlemek için burayı beş ile burayı iki ile çarparsak ne olur? Şu beş x'i yazalım. beş kere iki on x bölü iki yüz artı altı x bölü iki yüz olur. Buradan da şu işlemi yaparsak arkadaşlar beş x bölü ne olur arkadaşlar? on altı x bölü iki yüz olur. Bunu sadeleştirebiliriz arkadaşlar. dörde de bölebiliriz. Değil mi? ikiye bölelim isterseniz. ikiye bölersek sekiz bölü yüz olur. Buradan bu işlemi yaparsak beş x şu çarpı paydayı ters çevirip çarpacağız. Payı ne olur? yüz bölü sekiz x dersek şu x'ler gider. O zaman buradan bizim oranımız ne olur? beş yüz bölü sekiz olur. Bu da e, bölersek arkadaşlar ne olur? E, sekiz, altmış iki buçuk kilometre bölü saatlik bir sürate karşılık gelir arkadaşlar. altı kere sekiz kırk sekiz, iki yirmi iki kere şeklinde buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla altmış iki buçuk kilometre bölü saatlik bir ortalama sürat değerine karşılık gelir. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Gönderirken lütfen kaynak, sayfa ve soruyu belirtiniz, belirtiniz. Lütfen soru göndermeden önce soruların daha önce çözülüp çözülmediğini inceleyiniz. Bir de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni e, yayınlanan sorulardan haberdar olmak için. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.